Diyeceğim, konuşacağım, ifade vereceğim. Hayırdır diyeceğim onlara.
Oğlum bari gidiyorsun dümdüz. Niye fren basıyorsun ki?
Oğlum sen şimdi soldan soldan gelince kafa kafaya girmeyelim diye.
O araba dönmüyor.
Yavaşladım.
Çok hızlıydım. Çok hızlıydım, çok hızlıydım.
Size geliyorlar ha.
Ah, nereye gidiyoruz?
Hastaneye döneceğim de.
Gitmeyecek misin değil mi beni?
Keklik mi?
Ah, kekliğinden buraya.
Bugün Erşan'ı bir dövmüşüm Erşan'ı.
Erşan niye dövdün lan?
Üstüme yumruk attı, dedim ki bak dedim ben vurursam bayılırsın dedim, vurdum bayıldı.
Takipler için çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Diyor ki senin elinde taş var diyor.
Uyar mısın en azından?
Reklam nasıl basılıyor oğlum?
Yani kamu dedim bunlar.
Amirim geçelim mi biz?
Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldiniz.
Ha, satışa geçelim.
Reklam nasıl veriyoruz oğlum?
Benim şeyim bozuldu. Ne var lan Fadıl, ne var? Bilet alacak bak. Acı bilet en son. <laughs> 20 papel çok yap bir babalık 2K vereyim. 18K'yı cebim. Aleykümselam. Dobe hoş geldin. 5 tane aldı Labs diye 100.000 dolar.
Çok iyi.
Yani ilk günden 20 tane sattık ilk günden.
Var mı şey var mı? Çok güzel abi, daha ne olsun ya, mis gibi. Patlar o, ben sana söyleyeyim bak.
Bana da öyle geliyor biliyor musun? Biz hani ekstradan bilet bastıracakmışız gibi geliyor bana da.
Yani bastırmasak da bu yani 50 ya çok çok yakın oluruz diye düşünüyorum. Böyle 40, Ne bileyim yani 40'ın üstü çok rahat.
Aynen aynen.
Borç istedi, sonra iki bilet aldığını söyledi de.
Evet doğru. Tamam, iki bilet de size verelim efendim.
Ha, yok olur mu? Hayır, biz Fadıl'la eğleniriz. Ama dedim çok acil bir dinleneyim ben, olur mu?
Tamam lütfen, teşekkürler.
Tamam, bunu tek siz duymuyorsunuz.
Düşek teşekkürler.
<laughs>
İyi uykular, iyi dinlenmeler.
Thank you, thank you.
Kapat lan.
Rahatlamışsındır abi şimdi.
Vallahi rahatladım rahatladım ya.
Kulaktan çınlaması gitmiştir diye düşünüyorum.
Şu bilet işini harcadım. Vallahi duruyorum. Alo.
Ki buyurun ben dinliyorum. Evet.
Erşan.
Fadıl Pancar, sen duyuyor musun beni?
İyi ben duyuyorum da amirim herhalde bir kulağını şurada şey kar kaçmıştır.
Ha.
İyi. Amirim galiba kulağınızı bir şey yapın. Kar kaçmış.
Hey İrşan.
Gelen paraları sen ne yaptın? Sen hani kamera alıyordun? Telefondan yapıyor. Telefondan yapıyor şeyleri. O facecam açıyor ya, telefondan yapıyor. O 1000 lira nereye gitti Demir Bey?
Vay vay vay, drama <clears throat> ekmektir arkadaşlar. Buradan bunun cevabı verilecek. Bunun cevabı verilecek. Yani bu cevapsız kalmayacak. Yani böyle bir şey olamaz. Ben bunu kabul etmiyorum. Bu bir.
Öyle uğurlu bir sayım falan da yok.
Muhafız.
Karışmasın yeter.
5, şu 2. Muhafız. 13. 13 uğursuz rakamdır. Bunu verelim. Kesin çıkmaz. Muhafız. Şu 20'yi verelim. Yazdım yazdım. PD tersine sızdık. Yani kimse şey yapmasın. Eskiden beri takip ediyoruz kendisini. O imkansız PC'ler, yok o monitörler. Bir duralım yani arkadaşlar. Bir ağzımızdan bir şey çıkıyorsa onu bir ilk önce bir tartalım. Kulağımız duysun yani onu bir ilk önce. Yani onu ben bir o ağzından çıkan bir düşünsün yani, desin ki ben nereye gidiyorum acaba desin. Yani öyle bir dursun desin ki yani acaba ben bunu kulağımla bir dinlesem de öyle mi söylesem? Öyle bir düşünsün desin yani. RTX 2060 Super Ultra. Yani bunlar nasıl alındı arkadaşlar? Bunlar bir dursun bir kenarda. Dursunlar yani. Bu disk kime? Oğlum bu disk bildiğin Minds'ta Mine'ye yani. Bana sallamış ya yayınında, kendi yayınında. Ben de buradan ona sallıyorum. Restine rest ulan.
Poyraz'ın ifşası gelmiş. Hadi bakalım. Poyraz'ın ifşası gelmiş. Baba.
Alacağım. Dansöz kıyafetiyle oynatacağım ben onu. Ben... Oy. Çek ağızlı. Nasıl haber yapıyor lan öyle amına kodum?
Onunu sikeyim.
Oo, yapacağım onu karım karım.
Ya.
Lan bir şey mi sokuyor abi?
Oğlum ya. Abi. Bir de duruyorum kaza.
Oo.
Çabuk ol da.
Satayım, kartları almadık.
Evet,
bir kart bende.
Kenan,
diğer kartlar kimdeyse alsın.
Polise şikayet olmaz bu arkadaşlar.
Okey, otele
Biz şikayet etmedik. Sen ateş edince polis geldi. Sen asıl senin yaptığın adam.
Tamam, kolay gelsin.
Tek başımıza çatışacağız.
Arkadaşlar motel üstü silahçıdayız. Alp Kenan'la görüşüyor. Bir şey olursa haberiniz olsun. Yakın olun da.
Yakınız yakınız.
40 doları versin ama.
Şimdi başka herhangi bir şey olan yok. Ben de